Herkese merhaba arkadaşlar. Artık videoları hızlı atmaya başladım ve size çok iyi bir video ile geldim bu sefer. Kang Marvel'ın yeni kötüsü kimdir ve e, filminde neler göreceğiz? Marvel'ın e, bağlayıcı filminde daha doğrusu bu bağlayacak arkadaşlar. Birinci iki bin yirmi beşte altı ay sonra da Secret War çıkacak arkadaşlar. Ve şimdi o zaman ben başlıyorum. Kang kimdir sorusuyla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Kang Kaptan Amerika gibi bir askerdi ve e, zaman kontrolcüsü diyebiliriz. Yani boyuttan boyuta geçmeyi e, sağlıyor. Yani şey gibi düşün, Heimdall gibi düşün. Heim-, Heimdall Thor'a bir e, şey boyut açıyordu ve o da onu Asgard'a dönmesini sağlıyordu. Ama Kang şu zamanı koruyor. Zaman bekçisi gibi bir şey. Ama zamanı aslında o yönetiyor. E, Ant-Man ve Wasp filminde zamanı yöneterek göreceğiz biz onu. Ve Kang'ı da e, Loki'nin ikinci e, sezonunda da göreceğiz ve Black Panther'de de görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Şimdi Kang bir asker, paralı askerdi zamanında ve e, bir arada kış askerliği yaptı. Yani Winter Soldier gibi. Winter Soldier'ın da çalışmış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü e, Winter Soldier'lar genellikle beraber çalışıyor ve tek çalışıyorlar. Tek amacı öldürmek oluyor. Kang da zaten e, gördüğünüz üzere adam gerçek hayatta da çok kendinden emin, bu filmin, e, filmde nasıl olduğunu falan emin yani. Ve filmde de şöyle olacak arkadaşlar. Kang Marvel'ın en iyi kötüsü olacak. Yani Secret War'da bunu göreceğiz. Tabii Kang filmde ölmezse. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Ee, The Avengers The King Kong Kang filminde Kang ölürse e, Secret War'da kimi göreceğiz? Benim kafamda bu soru da takıldı açıkçası. Ve iki bin yirmi beş yılını hızlıca bekliyoruz. E, Kang hakkında diyebileceklerim bu kadar. Daha videoyu bitirmeyeceğim ama bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada Kang'ın e, şöyle bir şey de var arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, Legends figür yapıyor. Kang'ın bir sürü figürü var ve e, çizgi romanlarda da görmüştük. Kang'ın e, şöyle nasıl anlatsam size, bosslu halini de görebiliriz. Gözlerinden mavi ışık ve her tarafından mavi ışık e, geçecek. Alev, mavi alev, düzeltiyorum, mavi alev. Öyle bir e, zaten çizgi romanda da var. Ben bunun görselini bulursam koyarım. Bulamazsam zaten normal görsellere devam ederiz. Bütün çıkacak Marvel filmlerine yaşarsam gideceğim. Videonun sonuna kadar kanala like abone olmayı unutmayın. Bay bay.